Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere betalarla ilgili her şeyi vereceğim. Bugünkü konumuz beta. Bu betalar mesela ilk önce ömürlerinden başlayayım. Ömürleri beş on yıldır. Bizim önceki betamız mesela yedi yıl yaşamıştı. Bazı betalar mesela on beş yıl yaşayabiliyor. Yani uzun ömürlü de olabiliyorlar ama e, yani genelde beş on yıl yaşarlar. Şimdi size yem göstereyim. Yemleri genelde et oluyor. Bunlar etçil balık olduğu için. E, bu tür mesela tek yaşamayı sevdiği için e, Japon mesela koymayın ya, ya da başka bir beta koymayın. Ki bu betalardan birisi hayatını kaybeder, birisini öldürür, bir tanesi de hayatta kalır. Bu yüzden e, bunları böyle tek başına besleyin. Yoksa biz de bunu mesela akvaryum atacaktık. Ama bu yüzden atamıyoruz da. E, bu yüzden e, bunları böyle fanusla falan beslerseniz daha iyi olur. E, mesela bu betalar e, mesela böyle başka renkleri de olabilir. Cinsiyetleri mesela e, böyle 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 mesela kuyrukları böyle uzun olursa erkek ve rengi açık olursa erkek, rengi koyu ve rengi böyle böyle boyutu biraz daha küçük olursa e, dişidir. Genelde e, pet shoplarda genelde erkek satılır. Yani mesela bizimki de erkek. Şimdi göstereyim. Şöyle gösterelim. Bu bir erkek bir betadır. Betalarda yani pek fazla yapmanız gerek yok. Yani bir iki haftada suyunu değiştirin. Yani yani bunlar bir de böyle uzun uzun yaşayabilirler, yani böyle aç aç oldukları takdirde yaşayabilirler uzun bir süreç. Ama günde bir kez verirseniz daha iyi olur. Bu betalar çünkü e, böyle tek başına yaşamayı sevdiğinden ve böyle şey olmalarından, yani çok fazla yem yemiyorlar zaten. Yani bir de böyle küçük oluyorlar. Bu yüzden böyle bir de çok tok olmazlar bunlar. Pek fazla yemeği sevmezler. Ee, ve videomuz sona erdi. Hoşçakalın.